Burada Bulut Kaya'nın geleceğiyle ilgili çok önemli bir kararı vermeye çalışıyoruz. Sen neler söyleyeceksin?
Hakim Bey, ben iki tarafı da çok yakından tanıyorum. Ablam Demet ve Hakan yıllar önce bir aşk evliliği yaptılar. Evet, her ilişkide olduğu gibi aralarında kötü günler de oldu. Ama Bulut için iyi bir anne baba olmaya çalışıyorlar.
Yani Ferit Bey'le Nazlı Hanım'ın iyi bir ebeveyn olamayacağını mı düşünüyorsunuz? Bizim bilmediğimiz ama senin söylemek istediğin bir şey mi var?
Nazlı ve Ferit'in Bulut için iyi bir anne baba olacağını düşünüyorum. Bulut'un Nazlı'ya olan sevgisini görmemek imkansız. Nazlı da ona annesinin eksikliğini hissettirmemeye çalışacaktır. Bence doğru olan bu. Bulut'un yeri Nazlı'nın yanı.
Yerine geçebilirsin. Gereği düşünüldü. Ferit Aslan'ın yaptığı itiraz neticesinde görülen davada Bulut Kaya'nın vesayetinin Ferit Aslan ve Nazmiye Pınar Aslan çiftine verilmesine karar verilmiştir.
Deniz nereye gitti?
Bilmiyorum ki kalmak istemedi herhalde.
Hayır, biz şimdi buradan senin evine mi gideceğiz?
Evet dayıcığım, bizim eve gideceğiz.
Yaşasın. Nazlı, sen de bizimle gelecek misin?
Tabii ki geleceğim.
Bundan sonra hep birlikte olacağız. Seni hiç bırakmayacağız.
Ben de sizi hiç bırakmayacağım.
Büyük patron. Kendine dikkat et, tamam mı? Derslerine iyi çalış. Özleyeceğiz seni. Yapıştır.
Görüşürüz halacığım.
Görüşürüz.
Bakalım yavru kartal, uçuyor muyuz beraber?
Ferit dikkat et.
Ben burayı çok özlemişim. Seni de çok özlemişim.
Atla bakalım.
Dayı, ben burayı çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Siz iyi ki evlenmişsiniz. Yoksa ben buraya gelemeyecektim.
Ama sen artık düşünme bunları. Buradasın işte sonunda.
Bir dakika ya. Sen az önce çok mutluydun. Niye ara duygusallaştın?
Ne yapalım biliyor musun? Hep beraber film izleyelim.
Olur tamam, hangi filmi izleyelim?
Hani senin şu çok sevdiğin 15 kere falan izlediğin bir çizgi film vardı ya, onu izleyelim.
Yaşasın! Nazlı, Nazlı da izleyecek mi bizimle?
Hayatta kaçırmam.
Yaşasın! O zaman ben hemen filmi bulup geliyorum. Galiba en son odamdaydı.
Nasıl mutlu?
Nazlı, aramızdaki bu oyuna Bulut buradayken de devam etmeliyiz. Gerçek bir karı koca gibi görünmeliyiz.
Evet, bir süre daha devam edebiliriz zaten. Ama Bulut alıştıktan sonra açıklayabiliriz gerçeği. Bulut akıllı bir çocuk, anlayacaktır.
Ama bu çok tehlikeli olur. Neticede Bulut hala çocuk. Ağzından her an bir şey kaçırabilir. Mecbur devam ettireceğiz. Bulut'a bakayım ben.
Ekşi kivileri düşünürken birden aklıma annen geldi. Bulut'u ne zaman götüreceksin ona? Bulut'u aldığımıza çok sevinmiştir herhalde.
Herhalde.
Nasıl yani? Aramadın mı?
Ben aramadım ama İkbal Hanım haber vermiştir.
Ferit tamam, bu evlilik meselesi yüzünden aranız çok iyi değil biliyorum. Ama böyle önemli bir haberi sekreterinden duymak çok kırmıştır onu.
Annem alışıktır böyle şeylere.
İyiymiş. Benimki olsa var ya parçalardı beni.
Demek ki çok yakınsınız. Ben babanla daha yakınsın diye düşünüyordum.
Öyle. Ama insan belli bir yaştan sonra annesiyle daha yakın olmaya başlıyor. Mesela bir şey yaparken hep düşünüyorum. Ne der acaba diye.
Ama onu kızdırmayı göze aldın evlenirken.
Evet ama o başka. Kızsa bile beni anlayacağını biliyorum. Bence sandığımızdan çok daha fazla benziyoruz birbirimize.
Zeynep de çok düşkündü anneme. Çok yakındılar, hatta arkadaş gibiydiler. Annem o yüzden hayata küstü. Kendini çiftliğe kapattı. Büyük ihtimalle Zeynep yerime benim ölmemi tercih ederdi.
Saçmalama. Hiçbir anne böyle bir ayrım yapmaz. Bence bunu sen de gayet iyi biliyorsun.
Yapamaz herhalde, haklısın.
Ne zaman götürüyoruz Bulut'u çiftliğe? Hatırlasana ne kadar mutluydu doğum gününde.
Olabilir, bakarsın.
Bakmayalım. Harekete geçelim. Aynı odada yatmak zorunda mıyız?
Efendim?
Diyorum ki aynı odada yatmak zorunda mıyız?
Bulut burada kaldığı sürece evet, aynı odada yatmak zorundayız.
Niye? El kadar çocuğu kandırmak çok mu zor?
Yani geçen gün uyanıp yanımıza geldi hatırlıyorsan. Yine böyle bir şey yaparsa ne demeyi düşünüyorsun? Dayınla kavga ettik, ayrı odalarda yatıyoruz falan mı?
Ben derim aslında. Ama bu işin sonu kavgaya bağlanır. Ben gece gece stres yüklenmeyeyim. İyi geceler.
Ama aynı odayı paylaştığımıza göre bir takım kurallar belirlesek iyi olur Nazlı.
Sanıyorum ki yeterince fazla kuralımız var. Emin misin yeni kurallar eklemek istediğine?
Hı hı. Mesela ben senin kıyafetlerini öyle sağda solda görmek istemiyorum. Yani daha düzenli olmalısın.
Bir dakika ya, ben zaten yeterince düzenli bir insanım.
Ama geçen gün bu ıslak bornozunu yatağın üzerine bırakmışsın.
Onu bırakmadım orada ben, unuttum.
Çorabını da yerde unutmuşsun.
Hayır, onu unutmadım, o düştü.
Neyse yani. Anlaştığımızı düşünüyorum ben.
Peki müsaade edersen ben de bir kural koymak istiyorum, heveslendim.
Buyurun.
Işığı kapatabilir miyiz lütfen? Işık açıkken uyuyamıyorum.
Ama kitap okuyorum şu an.
Hiç önemi yok. Kurallara uymamız lazım. İyi geceler.
Kolay gelsin. Günaydın.
Günaydın. Bu oda çok ablam ablam ya. Ben abimin odasını kullanayım.
Tabii. İstediğin odayı kullanabilirsin.
Ben ona da sen karar verirsin diye düşünmüştüm.
Deniz, benim biraz işim var. Bugün yoğun bir gün. Görüşürüz.
Bu festival sponsorluklarıyla ilgili dosyaları inceledim. Ablam zaten gereken görüşmeleri yapmış. Yarın da bir toplantı ayarladım. İsterseniz Engin'le birlikte gelirsiniz.
Deniz, o işi biz askıya aldık. Ben bir inceleme yapacağım. Sonra devam edip edemeyeceğini konuşuruz.
Her şeyi kontrol altına almaktan, her şeyin sahibiymiş gibi davranmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Çok merak ediyorum.
Şirket yönetirken ufacık bir hatanın nelere mal olabileceğini bir bilsen.
Bir tek sen biliyorsun yani.
Evet, ben biliyorum. Bu yüzden de kontrollü davranmayı tercih ediyorum. Sana da tavsiye ederim.
Bütün bu zırhlarla kapladığın dünyan bir gün başına yıkılırsa ne yapacaksın?
Bundan çok mutlu olacak gibi halim var.
Yok. Eğer öyle olsaydım Bulut'un mutluluğu için sizin bu anlamsız oyununuzu gizlemezdim. Bunu unutmasan ve ona göre davransan iyi edersin.
Sen yine haddini aşmaya başladın. Ben gidiyorum. Nazlı, haberim yoktu geldiğinden.
Toplantıdaydım, bölmek istemedim.
Geçelim mi içeri? Gelsenize. Konu ne?
Asuman'la konuştum. Eve dönmek için bir şartı var.
Neymiş o şart?
Ondan özür dilemeni istiyor.
Neden?
Bizim anlaşmalı evliliğimizle ilgili. Deniz'e Asuman'ın söylediğini sanmıştık. O da ona haksızlık ettiğimizi düşünüyor. Haklı da.
Nazlı, böyle bir şey mümkün değil. Bu asla olmayacak. Ben Asuman'ın yaptıklarını hala unutmadım. Bulut'u aldık diye bir anda her şey toz pembe olmuyor. Lütfen bu konuyu kapatalım. Benim özür dilemeye falan niyetim yok.
Niyetin yok. Peki, sen bilirsin.
Ferit Bey, Resul'le ilgili bir gelişme var.
Bir dakika, bir dakika. Bu benim abimin arabasını sabote eden herif.
Evet Deniz Bey.
Nedir? Ailesine mi ulaşmışlar?
Arkadaşlar Resul'ün internet paylaşımlarıyla ilgili bir inceleme yapmışlar. Fakat son bir yılda hiçbir paylaşım yapmamış. Hatta belli ki bazılarını silmiş. Sonrasında daha detaylı bir inceleme yapmışlar ve ailesinden birilerine ulaşmışlar. Bu da bizi onların bulunduğu konuma yönlendirdi.
Harika. Ben gidip bir bakayım. Siz bana adresi verebilir misiniz?
Hemen yolluyorum Ferit Bey.
Bir dakika, bir dakika. Sen bu herifi takip etmiştin ve azmettirenle birlikte birbirlerini vurmuşlardı değil mi?
Deniz, o iş öyle değil. Resul'ü azmettiren Hakan. Bunu ispatlayacak bir şey bulursam eğer Hakan'ı içeri tıkarım. Her şey çorap söküğü gibi gelir. Ben de Hakan'dan sonsuza kadar kurtulurum.
Böylece Nazlı'yla yalan evliliğini devam ettirmek zorunda kalmazsın.
Evet.
İyi. Hadi bakalım şu adrese.
Tamam. Amcalara soralım. Dayıcığım iyi günler. Biz Mehmet'e bakmıştık da.
İyi günler. Hayırsız Resul'ün Mehmet mi?
Ha evet aynen.
Onun evi ama durmaz o evde. Bütün gün kahvede taş kırar arkadaşlarıyla.
Taş kır. Okey oynar diyor yani. Okey taşlarından bahsediyor.
Ha.
Öyle.
Eyvallah.
Abi Mehmet.
Selamünaleyküm. Biz Mehmet'e bakmıştık da.
Hayırsız Resul'ün Mehmet'e. Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Dört elden beri deniyoruz ama okey yiyoruz.
Müsaade var mı?
Buyurun masadan bir çayımızı için. Mehmet ödeyecek zaten.
Ya Memo. Şu renklileri ikilesene bak, dörtlemişsin orayı zaten.
Mehmet kardeş, sana bizim bir iki sorumuz olacak.
Tabii amirim, ne konuda?
Evet.
Konu hayırsız Resul. Dayı çocuklarıymışsınız.
Ustacığım bana bir elma versene ya, şekersiz olsun. Amirim sen bir şey içer misin?
Yok, ben bir şey almayayım. Mehmet kardeş sen oyununu bitir sonra konuşalım.
Bu Resul'ün büyük dayısı benim dedem olur. Biz yani çok uzaktan akrabayız. Hem siz beni nereden buldunuz ki komiserim?
Vallahi mahallede herkes seni Resul'ün Mehmet olarak tanıyor. Çok da uzak değil misiniz anlaşılan?
Lan Hilmi, taş mı çalıyorsun lan sen?
Yok oğlum, ne taş alması?
Bırak lan, sabahtan beri bizi yiyorsun değil mi?
Hop hop, misafirlerin yanında ağzını bozdurma.
Arkadaşlar sakin olun.
Bozarsan ne olur lan denge?
Koş Deniz koş. Hop, çek, çek. Hop. Çekil, çekil, çekil. Memo ne yapıyorsun Memo? Hem okey oynamayı bilmiyorsun. Hem de kaçıyorsun.
Ya abi ben sizi polis zannettim de korktum ya. Biz Resul'le arada sırada görüşürdük. Ama ben onun kirli işlerini bilmezdim. Pek akrabası olmadığı için de beni severdi. Yani kollardı. Ne bileyim işte arada bir gelir para falan bırakırdı bana sağ olsun.
Ne işler yaptığını anlatmaz mıydı?
Yani ben onu tamirci olarak çalışıyor diye biliyorum. Yerini yurdunu da bilmem. Sonra ölünce hem de acayip bir şekilde. Araba sabote etmeler falan hep o zaman ortaya çıktı tabii. Ben de olanlardan dolayı tiksindim. Ya bu adam benim evimde yatıp kalkmışlığı var. Aklım çıkıyor polis gelip beni alacak diye.
Peki Resul'ün kirli işlerinden hiç mi haberin yoktu? Yani kimlerle çalıştığından falan.
Bak iki gözüm önüme aksın ki hiçbir fikrim yoktu. Tek bildiğim arada sırada gelip bana para bıraktı. Onu da zaten köydeki dedem tembihlemiş. Odur yani.
Bir şeyler duyarsan, öğrenirsen, biri gelip giderse, polise gitmeye çekinirsen beni ara. Bu konu bizim için önemli. Bilgi verirsen ödülünü de alırsın.
İlişkilerinden sonra hepsi
Ne oluyor bakayım burada?
Dayı gel gel.
Hammock Vadisi'nde bir araya geliyor.
Belgesel seyrediyoruz biz.
Kay o zaman.
Hop. Heh.
Güvenli bir ortamda bir araya gelen İmparator Penguenler ömür boyu sürecek aşklarını burada arıyor ve burada nesillerini devam ettiriyorlar.
Hoppala. İmparator Penguen bu mu?
Hı hı.
Antarktika, Güney Kutbu. Ortalama sıcaklık -40 derece. Buz tutmuş okyanus üzerinde tek bir varlık hayatta kalabiliyor.
Yatağa niye gelmedin?
İstemedim.
İmparator Penguen. Denizden çıkarak toplanan İmparator Penguenler sanki bir şeyi bekler gibiler.
Asuman yüzünden.
Birden bir ses duyarlar.
Asuman o duvarın bir tuğlası Ferit.
İşte bu bekledikleri çağrı.
Hepsini konuşmaya ömrümüz yetmez, boş ver.
Hepsi birlikte ayağa kalkıp bir yürüyüşe geçerler. Bu bir aşk yürüyüşüdür. Bu yürüyüş günlerce sürecektir. Farklı yönlerden gelen gruplar aynı gün aynı yerde bir araya geliyorlar. Tıpkı bir büyü gibi.